İsmail abi. Anahtarları var. Aramızda.
Hadi kay.
Selin yan yana oturmak istemiyorum. Geç yana otur.
Ya kavgamızı sonra yaparız.
Ya kavgayla alakası yok bunun. Zaten öne oturmuyor musun? Git kocanın yanına otur işte.
Tamam hadi sonra konuşursunuz.
Haluk Bey, Ali Beyler evden ayrıldılar.
Hmm, tamam, takip edin. Bana ulaşmalarını bir şekilde engelleyin.
Ne kadar ileri gidebilirim?
İşte bana ulaşmalarını engelleyin. Korkutun falan yani.
Anladım efendim.
Ali nereye gidiyoruz?
Birkaç seçenek var.
Ya bayağı bir uzaklaştık medeniyetten.
Ya hakikaten ya gittiğimiz yerde onları bulamazsak ne olacak?
Yani buluncaya kadar arayacağız. Başka yapacak bir şey yok.
Güven bize Nazlı, bulacağız onu.
Ya telefon zar zor çekiyor. Doğru yolda olduğumuzdan emin misin sen Ali?
Eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Altıncı isteyelim.
Ali bir şey mi oldu?
Yok.
Ali ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş.
Ali ne oluyor?
Bir sıkıntı mı var kuzen ha?
Yo.
Ya bu bizi geçen gün takip eden araba değil mi ya?
Ya bu manyak ne yapıyor? Kim bu?
Bilmiyorum seni, bilmiyorum.
Ali çok yaklaştı, bir şey yap.
Kurtulmaya çalışıyorum.
Ali ben korkuyorum.
Korkma bir tanem, bir şey yok. Bir şey olmayacak, korkma.
Ya bu bize çarpıyor ya.
Bu bize gerçekten çarpıyor Ali.
Sıkı tutun Nazlı, sıkı tutun bana.
Ali ben gerçekten çok korkuyorum.
Korkma bir tanem, dayan. Korkma, bir şey yok.
Ya, ya bu adam ne yapmaya çalışıyor? Bize kaza yaptıracak resmen ya.
Selin.
Şerefsiz hayvan herif.
Ali lütfen bir şey yapma, öldürecek bizi lütfen.
Kurtulmaya çalışıyorum.
Gazla kuzen, gazla, gazla.
Gel. Gel gel.
Tamam sakin olalım. Bak sakin olalım, kaza yaptıracak bize.
Evet. Ali viraj Ali!
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanıma.